O bölgenin yokluğundan dolayı insanların musaf olarak Kur'an-ı Kerim'e ulaşma imkanı yok. Ee, bazı yerlerde şunu gördüm. altı yüz küsür sayfa tahtalara yazılmış. Sırayla çocuklar hangi sayfadaysa birbiriyle değişiyorlar. Bazı yerlerde de yüzüne talebelerine e, o gün dersi neyse hoca o tahtaya kömür gibi bir şeyle işte Fatiha'yı ezberleyecek. Fatiha'yı yazıyor. Hep, hep de soldan yazıyor. Arapça sağdan. <laughs> Sağdan yazıyor. Güzelce veriyor. Bazı yerlerde de güzel kazıdıklarını ve değiştiklerini gördüm. Mesela çocuk işte başladı ve galükünü ikinci gün falan fasale değişelim işte ona ona gördüm. Tabi burada musaf görünce çocuklar ee, şey gibi oluyorlar yani nasıl diyeyim yani bizim uzaya çıkmak gibi bizim bir, en büyük en büyük hayaliniz ne demiştik Afrika'daki çocukların birine?
Mucizevi bir şey görüyorlar.
Evimde çeşme olması demişti mesela. Şimdi ben ortaokullarda soruyorum bunu anlatmadan önce en büyük hayaliniz ne? Biri diyor ki astronot olmak. Öbürü diyor ki okuyacağım işte I T departmanında İHA yapacağım, SİHA yapacağım. O hayaller, bu hayaller, uzay hep genelde de hayaller uçuyor havada. Afrikalı çocuğa <laughs> diyorum en büyük hayalin ne? Diyor ki günde beş kilometre gidiyorum. Sıra bekliyorum. Sıradan diyor dolduruyorum bidonları, beş kilometrede geri dönüyorum. Afrika'nın kırk derece sıcağında çölde. Çoğu yer safari bölgesi. Bizim vahşi hayvanlar var.
Vahşi hayvanlar var.
Çok büyük sıkıntı. Çocuğun en büyük hayali de doğal olarak ne oluyor? Evde çeşme olması. O çeşmeyi mesela gördüklerinde onlar için oradan su akmasından ziyade suya anında ulaşabilme. Şimdi biz ona şey bakıyoruz suya. Biz empati dedim ya, biraz empatimiz kendimize göre. Kendi vay çocuk suyu gör. Suyu görmeden ziyade o çocuk suya ulaşılabilme, suyun ulaşılabilme hazzı var. Musaf'ı görünce de çocuklar hocamın Allah şimdi kimseyle bir şey değişmeyeceğiz. Ulan bu tahtaları ne yapacağız biz? Hani böyle de var mıymış? Yani şok oluyor çocuklar böyle. Bu benim mi şimdi yani?
E, Musaf, ziya Mus Musaf ziyaretleri başlıyor.
Ha bu yani bu benim mi yani?
Ziyaret.
Hani bunu kimseye vermeyeceğim.
Hı.
Şey dedi mesela bir çocuk, eve götürebilir miyim? Falan. Hoca dedi götürebilirsin, daha iyi olur. Hani burada koyacak bir kütüphane de yok. Ve o tahtaları yere diziyorlar mesela.
Evet.
Bir rafları da yok. Kitapları olmadığı için rafları da yok.
Evet.
Raf bir istek oluyor da çünkü ihtiyaç olan kitap yok. Şimdi evinize götürün dedi çünkü koyacak bir yer yok. Yani çocuk aldı böyle gidiyor ama şey gibi hissediyor, şaşkın.
Şaşkın.
Allah Allah verdiler mi bunu bana ya falan.
Kur'an'ı taşımak. Kur'an'ı taşımak.
Evet, Kur'an'ı taşımak.
Hocam misyonerler öyle şeyler yapmışlar ki ellerine vermişler, geri almışlar, fotoğraf video çekmek için bir şeyler yapmışlar. İnanın beyaz insan ön yargısı bir yere kadar özellikle az gidilen ya da az gidilebilmiş bölgelerde çok yüksek. Bir bekliyorlar ya bunlar geri alır mı acaba bunu?
Evet.
Hani Alacaklar herhalde falan.
Veya bizden biraz sonra ne isteyecekler?
Ne isteyecekler?
Evet.
Aa hocam orası çok önemli. Onu kesinlikle söylemem lazım. Patani bölgesinde çocuklara anlatıyoruz. Bakın işte Kayseri'de, İstanbul'da, Bursa'da Uluslararası İmam Hatip var. Gelin burada okuyun sonra falan. Biz böyle bildiğin sanki bir kolej tanıtımı yapar gibi. Böyle anlatıyor. Çocuk dedi ki sonunda, hocamın dediği. Sonun, çünkü çeşitli ülkelerden çeşitli insani vakıflar gidip sonunda şu üniversiteyi okuturum ama şu vadide çalışacaksın, şu kadar maaşa çalışacaksın.
Ne istiyorsun benden?
Benim departmanımda ülkene gitmen yasak çünkü giden geri gelmiyor. Çocuk beş yıl onun, yani kölelik bitmiş. Kölelik bitmemiş aslında, farklı şeylere evrilmiş. Dedim ki sonunda da gelip bu ülkeye hizmet edeceksin. Ya dedi bu ülkeye derken kendi ülkene diyorsun değil mi abi dedi. Hayır dedim, kendi ülkene, buraya hizmet edeceksin. Ya sen beni okuttun, burs verdin. Benim ülkeme niye hizmet etmemi? Çocuk şimdi mantık hatası arıyor şimdi. Denklem yapıyor şimdi bu. Çünkü alışmış bazı ülkelerin dediğiniz gibi hocam sonunda bir şey istemesine. Hayır, özellikle de dedim bizim ülkemizde kalınması e,
İstemiyor.
Tercih edilmiyor.
istenmiyor, tercih edilmiyor. Çünkü burada yeterince doktor da var, mühendis de var, öğretmen de var. Buranın ihtiyacı balık tutmayı öğrenen adam gidip orada balık tutmayı öğretecek ki orada bir sistem oturacak. Ne olacak o zaman? Hadis-i şerifteki gibi müminler bir vücudun organları gibidir. Biri sıkıntı yaşadığı zaman diğeri bir sıkıntıya, orada bir problem var. Buradaki sıkıntıyı da sen devralacaksın, yükü alacaksın sırtına. Bu yükü diğer ülkelerden, diğer insanlardan bir şekilde azaltacaksın. Çözüm ne olacak? Yerinde çözüm olmaya başlayacak ki bununla ilgili Diyanet Vakfımızın burslarıyla okuyan, üniversite okuyan, sonra ülkesinde de birçok bürokratik noktada, birçok e, bakanlık noktasında görev alan kardeşlerimiz, abilerimiz var.
Evet.
Ben bunları görünce e, işin eşittirden sonrasının da çok dolu olduğunu e, görüp küçücük bir noktasında da bizim bir emeğimiz şu koca A dört kağıdındaki bir sürü harften biri de bizsek oradan da bir şefaat point.
Sevap pointimizi.
<laughs>